Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Cumartesi günleri minibüs, panelvan ve kamyonet günleri arkadaşlar. Evet, İlker Ustam da çay almaya geliyor. Çay çöktü İlker Ustacığım.
Nereye çöktü?
Dibine çöktü. Rahatlıkla içebilirsin aşkım. Evet, araçlarımız dizdim hepsini. Elemanların gelmesini bekliyorum. Daha kimse gelmedi. Mitsubishi L üç yüz, iki tane rot kolu, bilye boşlukları ve yağ bakımı, arka fren ayarı var arkadaşlar. Ducato'nun motorunu topladık. Dev gibi motor. Şu anda görüyorsunuz. Yerine takılmayı bekliyor. Hamido'yu bekliyor. Bu arabanın iki tane rotülü bozuk arkadaşlar. Rotüllerini değiştireceğiz. Listeyi şoförde kalmış herhalde. Bu arabanın arkadaşlar viraj orta lastikleri bozuk. Videonun ortasında size göstereceğim. Ve amatör alt uçları çok bozuk. Evet.
Şu contadan var mı yanında?
Bu conta değil, bu kapak komple değişecek.
Var mı yanında? İsmail abi dedin şu.
Bu araç enjektör keçileri değişecek arkadaşlar. Ford motoru var Citroen'lerde. Enjektör keçileri değişecek. Bu arada geçmişe yaklaşık yirmi beş sene geriye gideceğiz arkadaşlar. Nevzat enişte, Nevzat abimiz enişte lakaplı arkadaşlar. Ee, toptancı, peynir, zeytin satıyor. Bana kaç senedir geliyorsun enişte?
yirmi beş sene
yirmi beş sene oldu değil mi?
oldu.
Dört tane dükkan değiştirdim, dördüne de geldin.
Evet.
Belediye bizimle çok uğraştı. Dükkanlarımızı kapattı, yer yer değiştirdik ama Nevzat enişte hiç değişmedi. Her zaman bizim dükkanımız oldu. Hayri amca gelir misin? Hayri amca da çok eski bir müşterim. İstanbul'da Çapa İlköğretim Okulu'nda servis çekiyor. Ee, kaç senedir servisçisin?
otuz beş sene.
otuz beş senedir. otuz beş senedir veliler çocuklarını Hayrettin amca gibi insanlara teslim ediyor. otuz beş sene arkadaşlar. Dile kolay. Çeyrek asır yok ya, yarım asır ya. Yaş ortalaması altmış yetmiş olsa yarım asır arkadaşlar. Kaç senedir geliyorsun?
yirmi sekiz, yirmi yedi, otuz sene beraberiz.
Evet. Hayrettin amca saçlarım simsiyahtı. Bana geliyordu. Saçlarım bembeyaz oldu. Yine bana geliyor arkadaşlar. Ben eski müşterilerime, çocuklarımın rızkını kazandığım müşterilerime mutlaka Son nefesime kadar bu dükkan açıksa öncelik onların arkadaşlar. Onun için hani bana internetten gelmeyin diyorum ya. İşte bu adamların yüzü suyu hürmetine diyorum. Çünkü çocuklarımı büyüttüğüm ve hayatımı devam ettirdiğim insanların araçlarını tamir ederek rızkımı kazandığım araçları yapmak zorundayım arkadaşlar. Evet, konumuza yine geliyoruz. Bu araç muayeneye gidecek. El freni ayarı bozukmuş. Testten geçmedi. Ona bakacağız arkadaşlar. Bu aracı eniştemiz Konya'dan almış. Plakasını da gösterelim. Periyodik yağ bakımı. Triger kapağını açtık. Çürüme yok ama şarj kayışında çürüme gördük. En azından sağlıklı bineyim diye erkenden gelmiş ve aracı bekliyor. Hamido, şu arabanın önünü besle, sonra motoru atacağız. Önünü bir besler misin? Bijonları gevşet ama yerde. Bu arada ticari taksimiz, Ford Custom'ımız, Peugeot iki yüz yedi akşam geldi, enjektörleri bozuk. Arkasını çevireceğiz. Volvo'muzun arka amortisör burçları bozuk arkadaşlar. Bir de araba sabahları zor çalışıyor. Oraya koyduk komşumuzun dükkanına. Honda Hayrettin amcanın arabası burada arkadaşlar. Bu bizim Doblo'muz. Hayrettin amcanın arabasının da periyodik yağ bakımı, ön fren balatası bitmiş. Dükkanın durumunu gördünüz. Daha sabah sekiz buçuk civarları. E tabii ki yani Allah herkese hayırlı iş, bol kazanç versin ve işimize başlıyoruz. Salla arabayı. Dur. Salla. Arabanın viraj orta lastikleri çok bozuk ama salla bakayım. Sert salla. Eniştenin arabasının şarj kayışı çürümüş. Bilyası da kayış gergi bilyası. Yap. Tamam Hasan. Rotülü mü sökeceksin? Hamida. Çok bozuk mu?
Evet.
Tut bakayım. Anam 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 anam. Evet, bu arabanın da arkadaşlar rot kolları bozulmuş. Anam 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 anam. Yenisi orada. Ön fren balatası değişecek arkadaşlar. Bu arabanın bütün işlemleri bitti.
Viraj orta lastiği değişti arkadaşlar. Yağ bakımı yapıldı. Arabanın <coughs> rotilleri, balataları daha gidermiş ama rotilleri anka takıyoruz. Kayışın gergi bilyasını değiştik. Kayışı değiştik. Arabanın altı lokum gibi acı. Kaç modeldi bu? iki bin on bir mi? iki bin on bir model arabanın antifrizinin temizliğini görüyor musunuz? Evet. Bu da bitti. Hasan indiriyor arabayı. Sıra bu arabaya geçecek. Diğer arabalar çıktı. Başka arabalar girdi. Fren diskleri torna olup balatası değişiyor. Yağ filtreleri değişiyor. Aynı yağ filtre. Bu Ducato'nun. Hamido fren balataları değiştiriyor.
Evet.
Anam Hamido, motoru oturtturduk mu yerine? Evet, motoru oturtturduk arkadaşlar. Şöyle bir sallayayım onu. Kayık gibi sallansın. Evet, motoru yerine oturtturduk. Yavaş yavaş toplayacağız inşallah. Fiat Ducato'nun rot kolu, rot başı. Bunlar sağ taraf. Şunda bazen sağa sola solu sağa takanlar var. Rot ayarı tutmuyor zaten. Tekrar sökülüyor. Bunlar da sol tarafın aparatı getiriyor. Aparatla takacağız, sökeceğiz. Ne güzel oynuyorlar langır langır. Opel Combo bir üç C T D I arabanın hava filtresi, yağ filtresi, polen filtresi, mazot filtresi. Polen filtresi bayağı bir tıkanmış, uzun süre değişmemiş. Yere burada bazı insanlar unutuyor değişmeyi. Hava filtresinin içi toprak dolu. Yağ filtresi Fiat Doblo, Albea, e, Linea, Egea gibi araçların yağ filtresiyle aynı. Hava filtresi, polen filtresi Opel'e özgü. Mazot filtresi de yine Fiat grubuyla aynı. Bu motoru sök, bir Albea'ya ya Linea'ya ya da bir Doblo'ya tak, direkt her şeyi uyar arkadaşlar. Yani değişen bir tarafı yok. Aynı.
Polen filtresi, motor yağı, hava filtresi, yağ filtresi, bakımı sekiz yüz elli T L arkadaşlar. Opel Combo bir üç C T D I. Bir dakika durdur. Bir dakika durdur. Şimdi ben buraya baktım, mat duruyor.
Bunu zımpara geçtim ki.
Pasta, e, şey, pasta cila yapmadan önce zımpara yapılıyor mu ya?
Evet, boyadık arabayı. Bunca zımpara geçeceğiz iki bin sonra pastacılığa geçeceğiz.
iki bin zımparayla, e, zımpara geçiyorsunuz, sulu zımpara.
Evet. E, evet sulu zımpara.
Sonra pasta cila.
Sonra pastacılığa.
Sonra böyle parlıyor, öyle mi?
Evet.
Ben kendimi görebiliyor muyum orada?
Evet.
Ana, ben oradayım lan. Ama buralar mat. Demek ki, peki bir şey söyleyeceğim.
Oralarda zımpara geçtim, o yüzden var. Bu tarafta da pasta geçtim.
Dur bir dakika. Ha, bu taraf yapılmış. Pırıl pırıl parlıyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi buraya bakıyoruz. Burası parlamıyor. Burası da aynı şekilde parlayacak. Kolay gele.
Sağ ol.
Hamido. Marşa bas. İstop et. Bir daha. İstop et. Kas kelebeği nasıl kapatıyor? Çalıştır. Çalışırken açılıyor. İstop et.